Ya Nana neden Sargis'te gitti ki? Ne konuşacaklar sanki?
Evet yani. Nana bir kere babama aşık. İnsan olacak ve babamla evlenecek. Başka türlü olduğunu düşünmek bile istemiyorum.
Hep şu gıcık simgeci işi yüzünden. Sürekli Nana'ya laf sokup durdu, duymadın mı?
Babama da bazen sinir oluyorum. Simge'ye ağzının payını vermiyor bir türlü.
Aa, ne yapsın adamcağız? Nana konusunda endişelenmeyin. Merak etmeyin, döner.
Umarım başına bir şey gelmez.
Merak etmeyin. Hadi, hadi yatın bakalım. Hadi. Güzel şeyler düşünün, güzel olsun. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım yavrularım, uyuyun. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sesi duyuyor musunuz?
Evet.
Hadi.
Sen yine yıkanmadın mı Pütür?
Kokuyor mu? Yediğim çiçeklerdendir.
Bu zamanı üreten saat olmalı. Eğer onu bulursak zamanın bekçisini de buluruz. Hadi. İşte bu.
Kandor nerede peki?
Ben sanki biraz korkuyorum.
Bence kokuyorsun.
Hem kokuyorum hem korkuyorum o zaman.
Gücünü bu saatten alıyor sanki. Buralarda bir yerde olmalı.
İyi bildiniz. Gördüğünüz gibi hem gücüme hem gençliğime kavuştum. Yakında dünyada ve oyuncaklar ülkesinde herkes için zaman yavaşlayacak. Ve ben hep güçlü ve genç kalacağım. Seni aptal.
Seni... Söyle efendime, bunu nasıl yaparsın?
Ne yaptığını sanıyorsun?
Evet. İşe yarıyor. Devam et.
İyi ki söyledin. Ama daha bitmedi.
Ana!
Şimdi onu kitaba hapsetmek daha kolay olacak.
Bakın böyle çok sevimli. Hadi artık gidelim. Hoşça kal Sargis. Sen bir kahramansın. Seni asla unutmayacağım.
Kendine iyi bak prensesim.
Hı hı. Ah, Kulina.
Bizi büyük bir tehlikeden kurtardın nanacığım, sağ ol. Sana teşekkür etmeden gece bitmesin istedim.
Nana ya, gerçekten eline sağlık.
Gelirim sana. İyi bir ders hak ettin sen.
Ya Kulina ya.
Buldum. Seni pütürün üzerine atkı yapacağım.
Ya o çok pis kokuyor ya. İstemiyorum.
Daha iyi ya. Aklın başına gelir böylece.
Yapma, yapma Kulina. Resmen çok pis kokuyor ama ya. Teşekkürler Kulina. Sıcacık oldu ne güzel. Atkıyı nasıl böyle bir pis kokuyor?
Sanırım bu Şoker'e şimdiye kadar verdiğim en kötü ceza oldu.
Müdür, çıkar beni boynumdan. Müdür, lan vurma kafama. Ben buradan bir kurtulayım.
Ah Kulina, artık gitmelisin.
Seni var ya seni.
Nana, eğer burada mutlu değilsen ben...
Dünyada bulunduğum andan itibaren gördüm ki insanlar bir parça mutluluk için yıllarca mücadele ediyorlar. Bu kadar çabuk caymam şımarıklık olmaz mı? Çok tatlısın Sargis. Ama bu dileğimden vazgeçemem.
Ah.
Bence bu kez düğün hazırlıklarına çok fazla zaman ayırmayalım aşkım. 250 kişilik mütevazi bir davet yeter de artar bile.
250 mi? Simge, durumumuz malum.
Ne var canım? Annenden kalan arsalardan birini satıverirsin.
Ya biliyorsun babama danışamadan hiçbir şey yapamıyorum. Ayrıca babamın buna razı geleceğini hiç sanmıyorum.
Neyse bunları sonra konuşuruz hayatım. Hadi kızım gidelim artık biz. <laughs> Ne oldu, kabul ettin mi Sargis'in teklifini?
Çok üzüleceksin ama hayır.
Şaka gibi değil mi anne? Büyüyünce beni bir prens isterse hemen evleneceğim.
Aferin akıllı kızım. Neyse hadi iyi geceler.
Nana, sana bir şey söylemek istiyorum.
Nedir?
Gitmediğine çok seviniyorum biliyor musun?
Nasılsa bir gün gideceğim ama.
Hey kül kedisi. Belki de bir gün kül kedisi bir prensese dönüşür. Ve geceleri kaçmak zorunda kalmaz, ne dersin?
Kim bilir?